Maddi endişelerden ve kaygılardan özgürleşme meditasyonu. Şimdi derin bir nefes alıyor ve önümüzdeki bariyerleri yerin yedi kat altına kadar indiriyoruz. Bana karşı, kendinize karşı, dönüşüme karşı, zengin olmaya karşı, refah içerisinde olmaya karşı, paraya karşı, altına karşı, farkında olarak ya da olmayarak oluşturduğunuz tüm bakış açıları, yargıları, projeksiyonları, redleri, ayrımları, amaları, lakinleri, çünküleri, eğerleri, gozilyon kerelere yıkıp yeniden yaratımdan iptal eder misiniz? Evet. Right, Wrong, Good, Bad, P O C, P O D, All Nine, Shorts, Boys, P O S and Beyonds. Şimdi derin bir nefes daha alıyoruz ve nefesimize odaklanıyoruz. Sakin bir şekilde. Her günümü dolu dolu yaşamayı seçiyorum. Hayallerimin peşinden gidecek inanca ve güce sahibim. Hak ettiğim mutluluğu ve zengin hayatı yaşamaya kararlıyım. Zengin bir insanın enerjisine ve kafa yapısına sahibim. Bolluk ve bereketi kendine çeken bir mıknatısım. Hak ettiğim takdir ve başarıya hızla ulaşıyorum. Hayatımı maddi rahatlığa ve ihtişama açıyorum. Maddi bağımsızlık beni niyetlerime ulaştırıyor. Maddi gücümün artması bol zamana ve özgürlüğe kavuşmamı sağlıyor. Hayatın tadını çıkarıp keyfini sürecek maddi ve manevi tüm imkanlara sahibim. Yeni fırsatlar ve tekliflerle maddi gücümü arttırıyorum. Yaşam, bolluk, bereket, fırsatlar ve yeni imkanlarla dolu ve ben her an bunları değerlendiriyorum. Evrende sonsuz olan bereket benim hayatıma yansıyor. Toprağın bolluk veren gücünü enerji alanıma çekiyorum ve an itibariyle mühürlüyorum. Anda kalıp hayatın akışıyla bir olduğum için para bana kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla ve kesintisiz olarak akıyor. Başarının sağladığı takdir ve maddi rahatlık ile güçleniyorum. Özgüvenim ve öz saygım her geçen gün artıyor. Kolaylık, neşe ve keyifle sargılanmış, sarmalanmış bir hayat yaşıyorum. Maddi özgürlükle birlikte gelen rahatlamayı hak ediyorum.
Hayatımdaki bolluk ve maddi akış için şükrediyorum. Karşıma para akışımı güçlendirecek çok iyi fırsatlar çıkıyor. Banka hesabımdaki paranın an ve an arttığını ve biriktiğine şahitlik ediyorum. Yaptığım işten keyif alırken kolaylıkla ve neşeyle para kazanıyorum. Maddi ihtiyaç ve taleplerimin kolaylıkla karşılanacağını biliyorum. İçimdeki huzur ve olumlu duygular maddi gücümü çoğaltıyor. Çevreme özgüvenim ve başarılarımla örnek oluyorum. Paranın çok olması tüm evrenin hareket yasasıyla uyumludur. Attığım adımlar kalbimden geçirdiğim niyetlerime beni ulaştırıyor. Düşünce yapımdaki ferahlık maddi gücüme yansıyor. Her şeyin yolunda olduğunu ve güvende olduğumu biliyorum. Maddi gücüm çevreme ve sevdiklerime iyilik yapmama katkı oluyor. Sağlıklı bir bedenle maddi rahatlığın keyfini çıkarıyorum. Sağlıklı bir psikolojiyle maddi rahatlığın keyfini çıkarıyorum. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkararak para akışımı güçlendiriyorum. Katkı ve şifa olsun. En az yirmi bir gün dinliyoruz ve altına yazalım arkadaşlar. Mühürledim ve öyle de oldu. Hoşça ve farkında kalın.